Çok e topla, çok e topla, e topla formülünün birden fazla ölçütü olduğu zaman kullanılan bir formüldür. Hatırlarsanız e topla ve eğer say formülleri dersinde Açelya'nın alt toplamlarını bulmuştuk. Nasıl bulmuştuk? E topla demiştik. Tab'a basıyoruz. Aralığımız neresiydi? Tutarları topluyorduk. Ölçütümüz neydi? Açelya'ydı. Toplam aralığı diyor. Hemen şöyle düzelteyim. Aralığımız bu değil. Aralığımız ürünlerin olduğu kısımdı. Ölçütümüz ise Açelya'ydı. Toplam aralığımız ise tutarlar sütunuydu. Topladığımız zaman Açelya'nın toplam alt toplamlarının üç bin yedi yüz kırk dokuz olduğunu bulmuştuk. Şimdi Açelya'nın alt toplamlarını bulacağız ve de İstanbul bölgesine ait, sadece İstanbul bölgesine ait alt toplamlarını bulacağız. Aynı şekilde Edirne ve Eskişehir. Bunları karanfil için de uygulayacağız. Örneğin karanfilin İstanbul bölgesindeki alt toplamları, Edirne'deki Edirne bölgesindeki alt toplamları, Eskişehir bölgesindeki alt toplamları. Ürün adlarımız burada, bölgelerimiz burada ve tutarlarımız burada. Fiyatlar ve adetleri kullanmayacağız. İlk olarak çok e topla diyorum. Tab'a bastım, otomatik geldi. Aralık toplamın neresi? Tutarlar sütunu, tutarlar sütununu seçtim. Bundan sonrası çok basit. İki tane, en az iki tane ölçüt kullanacağız. İlk ölçüt aralığımız neresi? Ürün adları. Ürün adlarından noktalı virgül koydum. Ne arıyorum? Açelya arıyorum. Seçtim. Tekrar noktalı virgül koydum. İkinci ölçüt aralığımız neresi? İstanbul bölgesine bakıyoruz. Seçtim bölge sütununu. Daha sonra ikinci ölçütümüz hangisi? İstanbul bölgesi. İstanbul bölgesinde seçtim. Tab'a bastıktan sonra otomatik olarak gelecektir. Ki formülde yaptığımızda bu tutarları seçtik ilk olarak aralık toplamında. Daha sonra ikinci ölçütümüz neydi? Ürün adlarıydı. Ürün adlarından neyi aradık? Açelya'yı aradık. Daha sonra ikinci ölçütümüze bakıyoruz. İkinci ölçüt aralığımız neresi? Bölgeler ki bölge sütununu seçtik B sütununda. Daha sonra ikinci ölçütümüz neydi? H iki yani İstanbul bölgesi. Şimdi alta çektiğim zaman bunların sıfır olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi herhangi bir sabitleme yapmadık. Sabitleme yapmak istersek ne yapıyorduk? F dört tuşuna basıyorduk, fonksiyon tuşuna. Örneğin aralık toplamını seçtim. Fonksiyon tuşuna bastım. Dolar işaretleri otomatik geliyor. A sütunu için de aynısını yapıyorum. Ve B sütunu için de aynısını yapıyorum. Şimdi G üçü nasıl sabitleyeceğiz? Bunu direkt sabitlersek daima G üçte kalacak. Bu şekilde istemiyoruz. Bir kez daha F dörde bastığım zaman bu sefer satırlar sabitlendi. Fakat biz burada sütunu sabitlemeye çalışıyoruz. Bir kez bastığım zaman Açelya sütunu sabitlendi. Aynı şekilde şimdi Enter'a basayım. Şöyle aşağı çekeyim. Tekrar sıfır olacaktır. Niye? Çünkü bölgemizi sabitlemedik. Bölgemiz kayıyor bu sefer. Fakat bölgemizde sadece satırları sabitleyeceğiz. Satırlarımız sabit. Sütunlar değişecek.
Seçtim. F dörde bastım. Bir daha basıyorum. Ve satırın sabitlendiğini görebilirim. Enter dedikten sonra aşağı çekiyorum otomatik doldurma yöntemiyle. Bu şekilde ürünlerim geldi. Şöyle tamamını seçip yana çektiğim zaman ise diğer bölgelerde otomatik olarak dolacaktır. Şimdi burada yaptığımız şu. Bütün sütunları sabitledik. G üçte yani burada sadece sütunu sabitledik. Satırları değişecek. Örneğin buraya geldiğimde G dört olduğunu görebilirsiniz. Eğer bunu da sabitleseydim G üçte kalacaktı ki biz bunu istemiyoruz. Aynı şekilde bölgelerden de sadece satırları sabitledik. Satırlar sabit kalsın dedik. Buraya geldiğim zaman da satırın değiştiğini, I olduğunu görebilirsiniz. Edirne'yi seçtiğimi görebilirsiniz. Şimdi bir tane manuel bir örnek yapalım. Örneğin Edirne'yi sileyim. Bu kısmı. Hatta burayı silmeyeyim. Şöyle ortalardan bir yerden Lale'nin Edirne'deki alt toplamlarını bulacağız. Şöyle sildim. Çok e topla dedim. Tab'a bastım. Otomatik geliyor. Aralık toplamım neresi? Tutarlar sütunu tam seçemedim formül adından dolayı. Şu an seçtim tutarlar sütununu. İlk ölçütümüz ne? Lale'yi bulmak. Peki lale'nin olduğu ölçüt aralığı nerede? Ürün adları. Ürün adları sütununu seçtim. Sütun başlıklarına tıklıyorum seçmek için. Noktalı virgülü koydum. Daha sonra lale'yi seçiyorum. Lale'yi seçtim. G beş hücresi, noktalı virgül koydum. İkinci ölçütümüz neydi? Bölgelerdi. Bölgelerin Edirne'yi arıyoruz. Edirne'nin olduğu bölgelerin sütunu hangisi? B hücresini düzeltiyorum. B sütununu seçtim. Noktalı virgül koydum. Daha sonra Edirne hücresini seçiyorum. Edirne'nin olduğu hücreyi seçtim. Tab'a bastığım zaman otomatik olarak gelecektir.